Ey Müslümanlar, bize ne oldu söyleyin Allah aşkına. Bir filmin hatırı kadar hatırı kalmadı yatsı namazının. Bir maçın hatırı kadar hatırı kalmadı ikindi namazının. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ey Fatıma dedi, ben can verdiğim zaman vallahi bana ben ne olacağını bilmiyorum dedi. Kalk ve namazını kıl ey Fatıma. Babanın peygamberliğine güvenme diyen Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın sedası sana ulaşsın diye buraya bırakılmış bir sadadır. Ey Müslüman, hayata karşı kıyamın, hayata karşı Uhud savaşın başlamıştır. Sen artık Uhud'un askerisin. Sağa sola bakma hanım bacım. AVM'lerin önünde 4-5 saatini öldürme artık.